Merhabalar arkadaşlar. Oyun kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar burada görmüş olduğunuz balina bekçisi Nita'yı alacağız. Almadan önce her zaman ben denerim arkadaşlar.
We must fight for peace.
Bir başka kostümlere de bakın.
Tough as nails, hard as a rock.
Aslında bu da iyi ama arkadaşlar benim elmasım yok. Şu anda. Diğer elmas ne zaman geliyor arkadaşlar? Diğer elmas buradan geliyor. Ve bu ne zaman kalkacak? 5 gün sonra arkadaşlar.
Mr. Bat says hi.
Strong as the mountains.
Diğer böyle Supercell Make kostümleri de böyle. Hemen isterseniz arkadaşlar deneyelim kostümü. Bu arkadaşlar böyle güzel sulu bir tane bir şey fırlatıyor. Anlamadım şu an. Dalga gibi bir şey fırlatıyor. O halde o zaman arkadaşlar hemen bir de ultisini deneyelim. Arkadaşlar çok değişik. Ha, ölecek. Her neyse arkadaşlar güzelmiş. Bunu burada anladık. Arkadaşlar bende Koala Nita da var. Yani iki tane Nita kostümü olacak. O zaman hemen alalım bu kostümü. Bismillahirrahmanirrahim dedim. Ve arkadaşlar kostüm dönerek geliyor. Balina bekçisi Nita. Supercell Make kostümü tasarlayan Beat Frenzy, Inkestly and Fonties adlı kişiler tasarlamış. Ellerine sağlık arkadaşlar.
My mind is clear.
O zaman hemen arkadaşlar yeni kostümümüzü deneyelim. Bir bakalım nasılmış arkadaşlar. İnşallah güzel bir şeydir arkadaşlar. Yani boşuna elmas harcadık. Yani bence gayet güzel arkadaşlar da ekrana bakması Nita'nın pek hoşuma gitmedi. Ama oyunun bir hatasıdır diye düşünüyorum. Hani bilerek olduğunu düşünmüyorum arkadaşlar. Aa, ben öleceğim bu sıra. Hemen saklanıp burada canımın yenilenmesini bekliyorum. Merak etme, seni unutmadım hacı, seni geberteceğim. Sen gel buraya.
Lütfen. Adama bak. Abi burada bir yerde Edgar var. Lan! Ne? Arkadaşlar öldüm şu anda. Ama bunu anladık. Güzel bir kostümmüş. Her neyse arkadaşlar, videom burada bitti. Kulübüme de gelebilirsiniz. Kulüp böyle gelenleri arkadaşlar direkt kıdemli üye yapacağım arkadaşlar. O halde arkadaşlar kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı unutmayın. Belki arkadaşlar birkaç abone daha sonra soru cevap videosu yapabilirim. Yani ona da bakacağım zamanla arkadaşlar. Onun için de videoya güzel bir like atmanız ve kanalıma abone olmanız gerek. Her neyse arkadaşlar, görüşmek üzere diyorum. Umarım herkes bu güzel kostümü alır diyorum ve hoşça kalın.